Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize karşınızdayım. Bu videomuzda hem yeni gelen etkinliğe bir göz atacağız hem de yeni etkinlik askerini test etmiş olacağız. Gittiğimiz saldırıda ekstra 10 tane tahsildar veriyor. Onu deneyeceğiz. Bakalım efsanelikte ne kadar işimize yarayacak. Yanı sıra kötü bir haberle başlayacağım. Onu vermeden önce 2 saniye verip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Bundan yaklaşık bir ay önce falan bölgesel fiyatlandırma üzerinde çalıştıklarını söylemiştik Supercell'in. Keşke çalışmasalardı. Çünkü biz bir indirim bekliyorduk arkadaşlar. Bazı ülkelerde indirim oldu. Maalesef Türkiye, yani bizim ülkemizde bir fiyat artışı söz konusu olacak arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak %20 gibi görünüyor. Yani 320-325 TL civarında olacak bir altın biletin fiyatı. Maalesef bu haberi sizlere duyurmak zorundayım. Haberiniz olsun. Dediğim gibi bazı ülkelerde fiyatlar düşerken bazı ülkelerde fiyatlar yükseldi. Bunun da sebebi ülkelere göre vergi ve döviz kurları olarak söylendi arkadaşlar. Haberimiz olsun. Bu arada Supercell Store'a girdiğinizde orada ücretsiz 100 madalya var arkadaşlar. Onu da almayı unutmayın. Hemen girdiğinizde ID'nize giriş yaptığınızda zaten ana ekranda siteye özel bölümde görünüyor 100 madalya. Tıkladığınızda hangi ID'nizle siteye giriş yaptıysanız o hesaba otomatik olarak yüklüyor 100 madalyayı. Bu fesatlık madalyasından. Video için beklettim, ilk defa tıklıyorum. Ana hesapta buraya. Karanlık anlaşma. Hemen ödül yolunu göstereceğim. Tahsildar %100 ekstra ganimet alıyor. Kendiniz basarken barınma alanı 4. Dediğim gibi efsanelikli saldırıya giderken 10 tane ekstra veriyor size. Ordunuzda kullanıyorsunuz. Şöyle şunu alalım. Işıltılı cevher. Etkinlik biletini de alacağım daha. Etkinlik bileti alacaksanız da almadan önce içerik destekle ücretsiz bir şekilde Emre yazarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese canı gönülden teşekkür ederim. Buradan 1000 bonus ekstra gelecek şimdi. Çatır çatır açıldılar. Işıltılı cevher alalım. Fesatlık madalyaları. Şu atıştırmalıklar dursun. Lazım olduğunda kullanırım. 2 tane kek var. Klan Kalesi pastası. Şurada da ekipmanları maxlayan bir atıştırmalık var. Bunu da sonrasında kullanırım. Şöyle ileriye geldiğimde En sonda ücretsiz bir dekor 35 yıldız cevher mevcut. Takasa geldiğimde 3100 madalya biriktirdiğimde Karataç ekipmanını da alacağız. Bakalım bunu da yükseltebildiğim kadar yükselteceğim. Yani en fazla lazım olan yıldız cevher, ondan da bende çok fazla yok. 170 var. Bakalım gittiği yere kadar onu basacağım. Çünkü fazla ya diğerlerini 27'ye göndereceğim ya da onu sıfırdan basacağız. Şurada bir 23'te kalan bir yılan bilekliği var. Bunu ilerletmektense onu götürürüz daha iyi. Bu arada ışıltılı cevher de dolmak üzere. 4564 olmuş. Parlak cevher full duruyor. Şuraya baktığımızda burada direkt tahsildar görünüyor arkadaşlar. İkinci hesapta efsanelikten aşağı düştüm. Orada bunlarla bir ganimet kasacağım. Duvarları bitirmem lazım orada. Bunun gelmesi iyi oldu. Olmazsa orada da bir bakarız. Şöyle bir tane saldırıya gideyim ben. Efsanelik saldırısı da atalım birlikte. Şimdi şuradan oraya kadar görüyor. Bu tarafa dönmeden şuradan gidebilir miyim? Bu arada kasalarda iksir depoları kasa şeklinde, altın depoları kasa şeklinde görsel olarak değişti. Lan lan basıyor lan. Şampiyona bastım o kadar almadı. Şampiyona ceza verdim bu arada kendi kafasına göre yürüyor diye. Ya döndüremedim bak, döndüremedim bak. Neyse. Orada tıklayamadım şampiyona. Etrafındakileri de temizleteceğim. Şu giga bombayı yaklaştırmamam lazım. Az canı var. Şöyle. Şöyle onu görünmez yap, hava savunması. Tam istediğim temizlik olmadı çünkü istediğim yere yönlendiremedim. Özeline bastığım halde almadı yine. Bu orada bir tane duvar kırıcı şart ya. Şuradan ben orayı bir yavaştan göndereyim şöyle.
Şimdi sağ tarafa alırsam merkez alev topunu atarım. Şu inşaatçı kulübesi işi bozacak. Bakalım ne yapacağız. Şu tarafa bas. Tam istediğim yere atmadı. Hava soğumasını at. Tahsildarları beklet. Şu merkez kaldı. Özelliği bas artık, döndür. Merkeze. Mutlaka tahsildarlar duvara nasıl açacak? Duvara yavaş açılı. Tam istediğim gibi giremesem de 3 yıldız aldım. Tahsildarları tam anlamında deneyemedik ama ikinci hesapta tahsildarla full tahsildar alalım, bakalım ne yapacağız. Full tahsildar aldım. Şimdi şu taraf etrafını merak ettiğim kaç ekstra şöyle tanklayalım. Çok az canları var ya. Dur oğlum bir iki saniye bir dur. Goblin gibi kullanılmıyor. Onu söyleyeyim. Şimdi Goblin gibi rahat alamıyorsunuz. Yürü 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 yürü. Tamam, onu aldık. Binayı aldık. Şuradan tahsildar atsak. Bayağı bir attım. Alıyorsunuz ama zor. Wake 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 ses çıkarıyorlar. Duvar kırıcı falan da almanız şart yani. Tanklatmanız da şart.
Böyle tek başına çok bir iş yapmıyor. Ama dediğim gibi mesela efsanelikte kullanılanlar için mükemmel oldu. Çünkü ekstra 10 tane veriyor. Son bir tane depo kalsa, toplayıcı kalsa köşede hemen at kurtul. Bakalım, kapat dedim hemen. 579'a 745 bin iksir aldık. Güzel. Fena değil. Işıltıcı cevher aldım. 550 daha madalya aldım. Yani şöyle söyleyeyim. Ekstra madalya, ekstra ganimet alabilmeniz için tahsildarın toplayıcıdan ganimet toplaması lazım. Çünkü tahsildar arttırıyor ganimeti, haberiniz olsun. Yani ordumda tahsildar götürdüm, ganimet artıyor diye bir şey yok. Yani köyü üçledim, 2 kat ganimet gelecek diye bir şey yok. Tahsildarın aldığı depolar, toplayıcılar 2 kat artıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Altın bilet almadıysanız bence altın bilet alın. Alırsanız da içerik üyesi destekle Emre kodunu ücretsiz olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.